O yanda yanmayacaktı. Helikopter buradan suyu alacaktı, hemen dökecekti orayı.
Yukarıda adamlar çevirdi o ateşin önünü. Bak adamlar var. Ne var?
Burada su var.
Şu anızın orada ya. Orada bir sağ tarafına bir baksana, bir duman çıkıyor orada, bir şey var mı sağ ileride?
Burada tanker bekliyor, baksana su tankeri var. Aşağı indikler, hemen suyu tutuyorlar.
Indirmen lazım abi.
Tamam. Uygun mudur?
Hazırsanız söyleyin. Hazır mıyız?
Ben hazırım.
Evet Sayın Valim, yangın hakkında neler söylersiniz?
Evet, bu hafta sonu yangınlarla mücadele ettiğimiz bir hafta sonu oldu. Bu anlamda yaklaşık 50 ihbar geldi merkezimize. Genelde bu ihbarlarda anız yangını şeklindeydi. Ancak bu anız yangını olsa da ormanlarımızı ve özellikle bozuk ormanları tehdit ediyordu. Çok şükür çevre il ve ilçelerden de takviye alarak yaklaşık 35 işçi, 15 iş makinesiyle bu yangınlara müdahale edildi ve şu anda hepsi kontrol altında. Özellikle Yıldızeli ve Yıldız Dağı mevkiinde çıktı bu yangınlar. Yıldızeli Yaraşbaşı, Yaraş Beli mevkiindeki yangınla şu andaki bulunduğumuz Yusufoğlan baraj mevkiindeki yangınlar bizleri biraz tedirgin etti. Çok şükür ki belirttiğim gibi kontrol altına alındı. Şu anda soğutma çalışmaları devam ediyor. Toplamda 210 hektarlık bir alan yandı. Bunlardan 100 hektarı, bunun 100 hektarı anız yangını olarak değerlendirebiliriz. 100 hektarını da bozuk orman dediğimiz şu anda karşıda gördüğümüz şeklindeki orman arazisi olarak nitelendirebiliriz. Geri kalan 10 hektarlık bir alanda normal orman şeklindeydi. Ben geçmiş olsun diyorum. Bu yangınla mücadelede emeği geçen tüm arkadaşlarımıza, tüm ekiplerimize de teşekkür ediyorum. Yangının çıkış sebebi içinde gerekli inceleme, soruşturma ve araştırma ilgili merciler tarafından başlatılmış durumda. Onun neticesine göre de bir yangının sebebi konusunda da bir sonuca varacağız inşallah.
Teşekkür ederiz Sayın Valim.